Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Bir zamanlar en çok sevilen İstanbul'u gelin dizisinin başrol oyuncuları Aslan ve Bezce Deniz'in harika fotolarına sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.